Bugün sen ne alacaksın?
Dondurma.
Sirkeli. Dur ben sana yardım edeyim. Aferin. Ne, koş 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 koş. Ne alayım? Koş koş, ne alacaksın? Daha demin ne almıştık? Gel. Bunu alalım. Ne, bundan almıştın?
Ondan almayı.
Ha?
Şundan almayı.
Tamam. Bundan.
Şundan al.
Bundan. Bundan.
Evet. O benim istediğim.
Ah.
Tamam.
Tamam.
Benim istediğim.
Bir tane de bu. Ne, başka ne aldın? Anne. Anneye ne almıştın sen? Anneye ne almıştın?
Bunu.
Tamam.
Bunu almıştım.
Tamam. Başka ne almıştık? Gel çikolata almıştık bir tane de. Bak çikolatamız yok. Nerede çikolata? O değil, o değil. O bizim çikolatamız değil ki.
Nerede bizim?
Biz daha demin bu çikolatayı almıştık. Hadi koy. Koy koy koy. Gidelim, acelemiz var. Dondurma alacağız daha. Çok şey alacağız. Hadi. Hadi koş koş koş.
Gidiyorum.
Koş koş. Lüppo alacağız daha.
Bana da Yusuf.
Yardım mı edeyim? Limonata alamayız. Paramız yetmiyor. Ayşegül.
O benim yanıma.
Tamam koş koş koş. Koş koş. Koş koş koş.
Koşmayalım.
Ne alacaktık gel. Gel gel burada burada. Nerede ne alacaktık? Hadi. Hızlı ol. Ha? Ondan mı alacaktık? Hadi gel gel gel. Hadi gel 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 gel. Dondurma da mı alacaktık?
Nerede lan? Bundan sonra mama.
Gel.
Hadi.
Şimdi gel.
Hadi.
Bu mu? Bir tane bu. Bak daha demin buz. Paramız buna yeter. Ondan mı alacaksın? Bak mavili bu var. Ne var? Başka ne var?
Bunu.
Tamam. 50 kuruşluk bunlardan iki tane. Ah.
Ne demek? Tamam.
Hadi koş koş koş. Kasaya koş kasaya. Kasaya gidiyor kasa. Kasaya geçtiler koş. Koş koş. Ben koşayım. Koş kasaya. Sen kasayı kap. Kasayı kap. Ayşegül koş. Al bunu al. Bir tane al buradan kasaya koy. Koş koş. Kasaya koy. Kasaya koş koş. Koş kasaya. Ay bir tane al. Bir tane hadi. Kasaya koş. Sen kasaya koş. Hop. Hop benim kızıma. Al tamam. Hadi koy koy koy. Koy koy koy. Kasaya koy hepsini. Koy koy koy. Hadi yardım edeyim ben de sana.
Hadi.
Yardım edeyim hop.
Çabuk çabuk çabuk.
İşimiz bitti. Aa, geç kalacağız. Hop hop benim kızıma bu kadar da. İşte bu kadar aldık değil mi? Bunlar bizim.
Hadi. Dur.
Lüp burger aldık. Her şeyi aldık Ayşegül'e. Yaşasın.
Bak orada da sürpriz yumurtalar var. Ama almayacağız.
Sen bekle, ben poşet alıp geliyorum Ayşegül, tamam mı? Of of. Yeter süper. Tut sen bunu. Tut poşeti. Sen de dursun, sen de dursun. Kasaya geç. Hadi. Kasacı abi hepsini öldü. Parasının kaç para olduğunu söylesin bize. Ayşegül'ün ne kadar var? Aç poşeti.
Orada.
Çift. Aferin benim kızıma. Bir daha yap.
Nerede lazım bunu?
Hadi hadi.
Nerede lazım bunu?
Abi. Kalem patron var mı?
Hı?
Kalem patron.
Yok.
Sinan gel, yokmuş.
Kalem patronu. O ne?
Yokmuş, gel. Hiç maskeye de takmak gerek kalmadı.
Abi ne diyor? 6 TL gitti mi? Ana! Su Ayşegül bizim bu kadar yok. 6 TL'lik var. Ay, 6 TL'lik. Şimdi dondurma alacağım, değil mi? Şu dondurmayı alacağız abi.
Dur abi dur. Doldurmasın oraya bak. Geçmedim.
Dondurma, hepsini doldurma. Geçmez. Daha bu fazla almışız Ayşegül. Ayşegül sen fazla almışsın. Şimdi dondurma
Eti puf. Abi eti pufları al.
ati pufu almıyoruz, tamam mı?
Al onu.
Dondurma al. Bunu alalım.
Hadi buna.
Hı, iki dondurmayı al. Geçtim bunları.
Tamam.
At. Bunu da al.
At şu.
Bunu da al.
Şeyi de alacağız, dondurmayı.
Eti için. Bunu da al.